Mesele, mesele çakal olmakta değil yiyen. Asıl, Asıl mesele çakallarla dans edebilmekte. Vuracağız kıracağız patlayacağız. Vuracağız kıracağız patlayacağız. Vuracağız kıracağız bu maçı da alacağız. Zup, düçük, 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 adana, düçük. Adana, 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 Adana merkez patlıyor herkes. Şekeri atan kopmalık açıyor son ses. Bu gol Allah hadi bu civaramız enfes. Boş kafayla yaptın lan sen herkes patlıyor herkes Çekeri atan kopmalık açıyor son ses Bugün valla hadi bu civarımız enfes Boş kafayla yaptın lan ses kes Ramo armanı çöz bize bomba Tekine torba veririz sonra O işler öyle olmuyor usta Tekrar yok isyan gidip <laughs> vizyonda Kalk kardeş 3-5 bir şey yapa Bir anda gördüm şu bankayı soya Gittiğimiz gibi direkt paket ola Nezarette yine mevzu çıkarta <laughs> Adana çocuğu bu ayıktın güzelim Mahkemeye gidip ifade Kapımız güzelken o diye girelim Manitayı ayarla ben çok severim 3 var beş var beş yok 3 yok Gören diyecek torbacı satın alıyor Çeker diyorsa kardeş hızlandırır seni Bir kapak çıkarayla patlatır beni Hastasıyız dede Tetik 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 diyor bana içimdeki hisler Oğlum bak bu adam çok süt Ben sahneye çıkardım evet böyle pişler Yaptığım parçalar gözümde hiçler Hemen şimdi cevara mevzusuna dönelim İçiyorsak eğer susma tercih edelim Kafamız güzelken mahkemeye girelim Şekerin üstüne ben çok severim Kuş yemsin şeker carası uçmaz Patlayanlar mevzu çıkarır susmaz Bayana kadar kerim hayatta kusma Öyle diyenleri çok gördük ustam Sıkayı içmeyi bile bilmiyordun sen Ne ara uzaya başladın birim, E unutmadan söylüyorum burada. Kullanmıyorum madde filan. Hastasınız dede. Mesela çakal tarık. olmakta değil. 2015 yer. asıl mesele Cester, çakallarla dans edebilmekte.